Doktor bey, M R ya da check-up'a gerek olmadığından emin misiniz?
Hayır, gerek yok. Fiziksel olarak iyi. Evet, birkaç ufak yarası var ama iyileşecektir. Umarım duygusal bir şok geçirmez. O yüzden durumunu iyi gözlemlemeniz gerekecek. Evet, bir sorun olursa beni ararsınız.
Peki doktor bey.
Tamam mı?
Teşekkür ederiz.
Necma, lütfen Zoya'ya çorba yap. Uyanınca içirirsin. Ben de gidip ilaçlarını alacağım, tamam mı?
İlaçları ben alırım.
Ben de geleyim.
Sen... Sen dinlen. Söyle, ne istiyorsun?
Önemli değil.
Ne yapıyorsun? Gerçekten dinlenmen gerekiyor. Sana bir şey olabilirdi.
Bir şey olabilir miydi? Bana bir şey oldu Bayhan. Ama sen göremedin. Çünkü kalbin yarasını görebilmek için bir kalbe ihtiyacım var. Beni bana ilaç veren o insanlara, o insanlara gönderdin. Beni evlenmeye zorladılar Bayhan. Sana kaç kere söylemeye çalıştım. Düğünden kaçmak için haklı sebeplerim vardı benim. Haklı sebepler. Ama sen hep beni yargıladın. Beni hiç dinlemedin. Ya bugün evlenseydim ha? Ama senin için fark eder mi? Senin için egondan daha önemli bir şey yok Bayhan.
Ekrem'in böyle biri olduğunu hiç bilmiyordum.
Senin sorunun ne biliyor musun? Her şeyi bildiğini sanıyorsun Bayhan. Ve insanların düşüncelerini, kararlarını, yaşamlarını sana göre değiştirmelerini bekliyorsun. Şu dünyada bir insan senden farklı olsa da farklı olabileceğini asla düşünemezsin.
Dünyanın dilediğin gibi dönmesini istiyorsun. Her şeyin istediğin gibi olmasını istiyorsun sen. Ama dünya o şekilde dönmüyor Bayhan. Daha bitirmedim. Dinle beni. Çok ön yargılı bir insansın. İlk günden beri beni yargıladın. Kendi düşüncene göre. Ve sen çok bağnazsın. Ama maalesef senin gibi olmayan herkesi haksız görüyorsun. Bu kadar eğitimli olmana rağmen çok kaba birisin. O kadar kabasın ki insanların karakterlerini kendine göre yargılıyorsun. Sırf kıyafetimden dolayı kötü bir kız olduğumu düşünüyorsun. Ve bütün bu olanlardan sonra bile hatanı, hatanı bir türlü görmedin. Ama eğer hatanı görebilseydin, şimdiye kadar özür dilerdin Bayhan. Sen hep haklı olduğunu düşünüyorsun. Benim gibi kızların başına ne gelirse böyle kıyafetler giydiğimiz için, öyle mi? Lütfen. Şimdi özür dileme sakın. Çünkü ağzından çıkan tek bir kelimeyi dahi duymak istemiyorum. Seninle konuşmak istemiyorum Bayhan. Konuşma benimle, lütfen. Konuşma. Konuşma. Lütfen konuşma benimle. Konuşma. Sakın konuşma benimle. Lütfen. Lütfen konuşma. Seninle konuşmak istemiyorum. Konuşma benimle. Bayhan, ben de seninle konuşmayacağım. Şimdi çık ve kapıyı kapat lütfen.
Şu ilacı alın.
Ben iyiyim. Ciddi bir şey yok. Sadece tansiyonum düştü. Hepsi bu.
Hayır, yine de alın. Stres nedeniyle düşük tansiyon riskiniz artıyor. Üzgünüm ama biraz önce tartıştığınızı gördüm. Tabii aranızdaki bir mesele ama yine de doktor olarak söylüyorum. Bu tür tartışmalar sizi sadece strese sokar. Yani gereksizdir. El ele tutuşmanız gerekiyorsa kavga etmenin manası ne? Bir iki gün sonra tekrar check-up yaptırın. Güzelce dinlenmeyi unutmayın ve sağlığınıza dikkat edin. Ben gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.